Arkadaşlar bura bizim eski okulumuz. Yıktılar. Eskiden deneme sınavına girdikten sonra direkt bu arka bahçeye gelirdik. Arka bahçede beklerdik öyle. Zaten sonbahar. Biliyor musun? Şu halde sınavda çalışıyorduk. Ve
Hiç başaramadım.
Şimdi buradan çıkalım diyorum ben otodan. Gel.
Son bir kez görüşürüz de efendim. Yüzüme bak artık. Göremiyorum lan. Çekiyor mu? Şu anda motorla binip rally yapmaya gidiyoruz.
Aynen.
Bu ünlü YouTuber Mertcan Akbulut.
Kardeşim beni de çeker misin?
Görüyorsunuz. Ünlü YouTuber.
Beni kim çekecek?
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu belgeselde sizlerle beraber iki sırtlanın karaya koşma çabasını görüyoruz. <laughs> Evet. Berkay Sırtlan kazandı.
Motor motor.
Ters mi yönüm lan bu?
Oran Konyalarda geziyoruz. Manavgat şeyi varmış, marketi varmış lan Konya'da.
Manavgatlar marketi mi yazıyor?
Evet sayın seyirciler. Konya'nın değişik bir yerlerinde şu an oturuyoruz. Battis almaya geldik. Battis, Battis. Evet, bisiklet süren insanlar var, görüyorsunuz. Bisiklet sürüyorlar. Şok şok şok. Bisikletçi Mahmut bisiklet sürerken yakalandı. Evet. Bu nasıl dönüyor lan, benim kamera dönüyor mu? Uzun uğraşlar sonucunda patates mahallesine bulduk ve patatesler almaya geldik. Evet, patates. Patates.